Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün sevgili kova etkili arkadaşlar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu kova olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir açılım yapmak istiyorum. 14 gün içerisinde neler yaşanacak, sonrasında tecrübe edecek olduğunuz detaylar, frekanslar neleri beraberinde getirecek, bunlara bakmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız takdirde inşallah en doğru etkileri alacağız. Bakalım sevgili kovalar, benim de çok değer verdiğim bir gruptur. Yükselen ay burcu ya da başkası niyetine dinleyen kovalar, sizleri neler bekliyor? Birlikte incelemiş olalım. En güzel enerjilerle diyelim. Mahkeme kartı. Tabii ki bu arada belirtelim. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese ekstra şifa olsun diyelim. Karşılıklı etkileşim alanı oluşturmak adına. Değnek beşlisi, değnek şövalyesi ve para dörtlüsü kartı. Şimdi sevgili kova etkili arkadaşlar, burada özellikle geçmiş ya da yakın geçmiş enerjilerinde sizlerin çok açık ve net bir şekilde tartıştığı, problem yaşadığı, kimileri için hatta kavga ettiği bile diyebileceğimiz gerçekten büyük bir problem yaşadığı bir kişi burada karşımıza çıkıyor. Kimi kova etkili arkadaşlar için bu kişi aslında iş hayatındandır. Kimileri için sevdiği bir arkadaşıdır, dostudur, ailesinden bir insandır. Kimi kova etkili arkadaşlar için aşk hayatındaki, aklındaki insandır. Yani bir şekilde baktığım zaman burada kolektif ikiye ayrılıyor. Tabii ki net tarihli daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat ulaşıp bana bireysel danışmanlık adına başvurabilirsiniz. Ama kolektifin bir kısmının tanıdığı, tartıştığı, problem yaşadığı bazı insanlardan bahsediyorum. Kova etkili kolektifin diğer kısmı için baktığımız zaman şöyle bir etki alıyorum. Sanki hiç konuşmadığınız, bir araya gelmediğiniz veya konuşsanız bir araya gelseniz de tam olarak her iki tarafında içindekini, dilindekini ortaya dökemediği bir kişi ya da durum açısından da bahsedebiliriz. Örneğin başvurmanız gereken, girmek istediğiniz bir iş pozisyonu, aklınızdaki kişiler, konuşmak, tanışmak istediğiniz bir insan, aktif iletişime geçmek istediğiniz veya aktif rol almak istediğiniz bir alan, bir yer, bu tarz etkilerde görüyorum. Fakat burada kolektif her ne kadar ikiye de ayrılsa karşı taraflar, yani sizlerin aklında olan şu an bahsettiğim alanlar, taraflarla ilgili baktığımda onlar da Sizden adım bekliyorlar. Onlar da sizin aramanızı, sizin bir hamle yapmanızı, sizlerin bir şey yapmanızı bekliyorlar. Tabii ki hani bunun değerlendirmesi bireysel de bir danışmanlık olmadığı için %100 bir şekilde sizlere kalıyor. Şunu söyleyebilirsiniz. Ya hayır, ben zaten yapacağımı yaptım. Bundan sonraki süreçte herhangi bir şekilde büyük bir adım benden beklemesin. Artık benden buraya kadar. Kimileriniz de der ki ya evet, ufak bir adım da ben atarsam belki ona da cesaret gelir. Karşılığında bir adım atar. Fakat bu 14 gün devamlılık gösteren şekilde sevgili kova etkili arkadaşların her ne kadar karşı taraflardan bir adım bekleseler de karşı taraflara ufak adımlar atabilecekleri ya da karşı taraflardan değnek şövalyesiyle ufak adımlar gelebileceği bir 14 günlük süreç olacak. Yani asıl hayalinizdeki, hedeflerinizdeki insanlar ve durumlarla ilgili netlikler, birazdan daha net, açık tarih vermek istiyorum ama bu 14 gün içerisinde aslında biraz daha fragman yaşayacaksınız. Dolaylı adımlar, dolaylı süreçler, havada kalan durumlar. Mesela iki tarafta adım atmaz ama etkileşim alanları, temelin oturması. Bu 14 gün birazcık daha sevgili kova etkili arkadaşlar için bu alanda, bu anlamda bu şekilde ilerleyecek diyelim. Fakat sonrasında ne olacak derseniz aslında baktığımızda inatçı olan bir taraf var. Asla diyen, asla adım atmam veya bir şekilde ben davet beklerim, adım beklerim diyen bir taraf var. Bu sizsiniz veya karşı taraf, hiç fark etmez ama asıl ilk büyük adımı atan da o taraf olacak. Birazdan bu konuda tarih de vermek istiyorum. Peki sevgili kova etkili arkadaşlar, bu süreçte başka neler olacak? Başka neler yaşayacağız? Şimdi kova etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim. Farkında olmadan aslında gerçekten yükseklerde, yüce alanlarda, yüksek alanlarda bulunduğunuz bir süreç içerisindesiniz. O yüzden aslında insanlar, hani sizler şunu da diyebilirsiniz ki kovalar özgüvendir. Çoğunuzun söyleyeceğini zannetmiyorum. Benim neyim var? Ama aslında baktığımızda gerçekten insanların sürekli olarak arkanızdan konuştukları, sürekli olarak sizlerin hakkında böyle çekiştirmeler, sizleri belki evliliğinizi, belki partnerinizi, belki paranızı, belki hani kimilerinin atıyorum dağdaki, köydeki bir evini bile kıskanan insanlar var. Bu yüzden arkanızdan konuşmaların olduğunu bizzat duyacağınız, göreceğiniz bir 14 günlük süreç, farklı bir detay olarak bunu söylüyorum. Yine sizleri bekliyor. Ancak bu konulara karşı da sağlam. Gerçekten kovalar çok zekidir. Zeki duruşunuzu ortaya koyarsanız, Uranüs'ün getirdiği zekayı, yenilikleri, böyle gerçekten açık fikirliliği ve farklı bakış açısını ortaya koyarsanız Satürn'den de aldığınız tedbirlilikle, olgunlukla gerçekten tavrınızı ortaya koyarsanız isteyen arkanızdan konuşsun. Sizler için daha büyük beklentilerde olduğunuz süreçler kapınızı çalacaktır diyelim. Bunun haricinde sevgili kova etkili arkadaşlar, burada aslında baktığımızda bir tartışmaya şahitlik etmiş ya da etmek üzeresiniz. Bu tartışmada arayı bulan siz olacaksınız. Bu iş yerinizde olur, aile bireyleriniz arasında olur. Bir küslük, bir kavga olduğu zaman hani ayıran, uzlaştırmacı tarafta yine bu 14 günlük vadede sizler olabilirsiniz. O yüzden çevrenizde birazcık sıcak havalarında etkisiyle diyelim kaynamalar, fokur fokur etme eden süreçlere de tanıklık etme ihtimali sevgili değerli kova etkili arkadaşlarım için muhtemel olabilir diye düşünüyorum. Ama baktığımda hani sizler daha çok uzlaştıran, ayıran taraf olacaksınız. Bunun dışında yeni bir tapu konusu gözüküyor. Bu sizlerle alakalı olabilir, aileniz, çevrenizden bir kişi ile de alakalı olabilir. Birisi arayıp sizi yeni bir ev aldım da diyebilir. Sizler de birilerini arayıp ya ben yeni bir arsa aldım ya da bana miras kaldı veya arabamı değiştiriyorum tarzı yine bu 14 gün içerisinde ani satın alım durumları veya bir mesela projeden hisse alım veya bir projeye başvurma, hani bir bina, konut elde etmek, ev almak için bu tarz evle alakalı gündemlerde yine kova etkili arkadaşların gündeminde, enerji alanında olabilir demek istiyorum. Değnek ası kartı, birazdan bu arada net tarih vereceğim. Ev konusu için de netlik önemlidir. Kılıç onlusu kartı ve değnek sekizlisi kartı. Şimdi hayatın pek çok alanında sevgili kovalara şunu içtenlikle ve rahatlıkla söyleyebilirim. Yaşamanız gereken problemleri almış yaşamışsınız. Tecrübe etmeniz gereken sıkıntıları tecrübe etmiş, artık bir kenara atmış, bir kenara koymuşsunuz. Gerçekten atmış, bırakmışsınız. Bundan sonraki süreçleriniz birazcık daha yaşadığınız olumsuzluklar, negatif insanlar, negatiflikler, tüm problemleri aslında doğru bir şekilde bir deneyim olarak kullandığınız takdirde çok verimli etkiler almanıza neden olacak diyebilirim. Yani küllerinizden doğacağınız, acılarınızı, sıkıntılarınızı ve yaşadığınız tüm problemleri gerçekten çok çok rahat bir şekilde ifade edip insanlara da bu konularda şifa getireceğiniz, şifa taşıyacağınız bir dönem ve döngü sizleri bekliyor diyebilirim. Bunun haricinde yine bence önemli bir diğer konu nedir diye soracak olursanız bu etki sadece size yaramayacak. Etrafınızda bu aralar çok fazla dertli insan olacak ve sizler onların dertlerini çözeceksiniz. Onlara çıkar yol göstereceksiniz. Kovaların dediğim gibi farklı bakış açıları vardır. Bu aralar insanlar sizlerden fikir almak isteyecek, fikir birliğine varmak isteyecek sizlerle ve bu aralar çevrenizde adeta hani bir şifacı görevi görebilirsiniz. Çevrenizdeki insanları aydınlatabilir, yüceltip yükseltebilirsiniz. Bu tarz etkilere karşı da Hazır ve nazır bulunmanızda fayda var diyelim. Bunun haricinde bir başka önemli konu da sevgili kovalar, bu dönem başlangıçlar dönemi olacak. Yeni tohumlar atmak, özellikle tabii ki tarımla ilgilenenler için gerçekten somut bir şekilde tohum, ekim, biçim, tarım, alanlar, araziler, bahçeler, doğa, bu temalara çok yakın olacaksınız ama bunun haricinde bu basit bir piknik bile olabilir. Bunun haricinde yeni bir şeylerin tohumlarını da atacaksınız. Yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir dönem, yeni bir süreç. O yüzden bu aralar yeniliklere, yeni temalarına da açık olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Evet, Asılan Adam kartı, Kılıç Dörtlüsü kartı, Kupa Kralı kartı ve Para Sekizlisi kartı. Şimdi çoğu kovada bu dönem inzivaya çekilmek isteyecek. Huzur isteyecek, sessizlik isteyecek, tatil isteyecek, gerçekten rahatlamak isteyecek ama kovalara şöyle söyleyeyim. Bu dönem aslında evet, izole olacaksınız, bir izolasyon süreci görüyorum. Rahatlayacaksınız, kendinize vakit ayırıp hayatınızı gerçekten iyi bir şekilde yönlendireceksiniz ama sizlerin bulunduğu sıkıntılı tüm enerji alanlarından sizi çıkaracak kişi yengeç, akrep, balık etkili bir kişi olacak. Ya da anaç bir profil, babacan bir profil, tabii ki eril dişil enerjisine göre bu tarz bir kişi sizlerin iyileşme sürecinde sevgili kovalar sizlere çok büyük destek sunacak bu 14 gün içerisinde diyebilirim. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha net tarih, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada sevgili kovaların şafağı en geç ama en geç 8 Ekim tarihine kadar kartların ihtimalleriyle birlikte baktığımız zaman gözüküyor. Tabii ki dediğim gibi bireysel açılımlarla daha net tarihlere de ulaşmanız muhtemel olabilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Farklı bir desteden destek alacağım. Vallahi çok mucizevi bir dönem sevgili kovaları bekliyor. Bakalım bu kartlar bize neler gösterecek. Çok sevdiğim bir destedir. Özel açımlarda da hep kullanırım. Çok güzel geldi şuraya. Kasırga kartı, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler. Bunları yaşadınız. Siz bunlara antrenmanlısınız. Gelebilecek sıkıntıları bile aslında önceden kestirebiliyorsunuz. Lakin bunları yapamayan insanlara, sevdiklerinizde bu aralar birazcık kol kanat germe, tecrübelerinizle sizlerin ya da çevreye gelecek şeyleri, kötü enerjileri, haris enerjileri öngörme enerjisine sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Evet kovalar, bu aralar çok öfkeli ortamlarda bulunabilirsiniz. Bu öfke size sıçramayacak. Kimilerinizde belki ufak tefek olabilir ama daha çok dış dünyanın öfkesini dengeleyeceksiniz. Bu aralar siz tam bir uzlaştırmacı, balans ayarı yapan kişi konumuna geleceksiniz. O yüzden sevgili kova etkili arkadaşlar, Öfke kartıyla, bu arada ani kararlar almayın demek istiyorum. Çünkü yukarıda size adım atmaya çekinen, sizden adım bekleyen biri bile var. O yüzden öfke kartıyla beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki, kızgınlıkları, kırgınlıkları da bir kenara bırakmanız. Zor olsa da aslında bunu denemeniz gereken bir süreç kapıyı çalacak diyebiliriz. Tasa kartı kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanma. Kovaların özellikle bu kart evhamlı olan kısmı için. Yani ya şu ne olacak, şöyle bir plan var, bu ne olacak. Kovalar evet rahattır, özgürlükçüdür ama sağlama da sabit burç oldukları için almayı severler. Planlarınızla ilgili kaygılarınız, korkularınız olabilir. Ya şu bir geçseydi rahatlasaydık diyeceğiniz bir dönem döngüde kapınızı çalabilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle konuşma kartlarından almak istiyorum. Bakalım bu kartların mesajı sevgili kovalar sizler için nasıl bir süreç, nasıl bir dönem ve döngüyü sizlere taşıyacak, birlikte inceleyelim. Evrenden size, sizden evrene mesajlar getirir. Aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar taşır, sizlerden onlara mesajlar taşır. Şöyle 3 tane alalım. Şu birinci kartımızda, şu ikinci kartımız olsun. Son bir de üçüncü kart alacağım. Şöyle üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz veya iki tane seçebilirsiniz ama sizlerden ricam lütfen yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hani Eftal Hanım birinciye niyet ediyorum, 2 ile 3'e niyet ediyorum, üçüne de niyet ediyorum. Bu karşılıklı bir enerji ve frekans çemberi oluşturup enerjilerin daha da artmasına vesile olacaktır. Şöyle kartlarla kısa bir süre sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında kartların mesajlarını alalım istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Kovalara şifa getirsin. Bir bahane bulup seni arayacağım. Beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Gözlerinizin önünde seçtim. Hani cuk oturur derler ya, tam yukarıda bahsettiğim şeyin tam ve tam nokta atış örtüşen kartı diyelim. İkinci kartı seçen arkadaşlar, düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Sizlere bir mesaj olabilir veya karşı tarafların sizler açısından unutamama, karşı tarafların sizler açısından takılı kalma, aklında sürekli olarak bir şeyler döndüğünü gösteren bir kart olabilir.
Üçüncü kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar, beni arama. Eğer bir gün istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım. O kadar güzel, o kadar mucizevi. Yine bakın arama, hamle, adım bu temaları içeriyor ama biraz daha dediğim gibi bekleyen bir karşı taraf görüyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz. Ben asla aramam, ararım. Tamamen ben de şifalandırmış olurum. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basarsanız ekstra şifalanmış olursunuz. Net tarih bireysel danışmanlıklar için de tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize dikkat edin diyorum.